Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Neslihan Atagül'ün Ela Gözlü Güzel'in aynı zamanda başarılı oyuncumuz eee, muhteşem birbirinden tatil pozlarını paylaştı. İşte güzelimizin yepyeni, harika, enfes, nefes kesen tatil pozlarını sizlere sundum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.